Değerli meclis üyeleri, Nisan ayı olağan meclis toplantılarımızın ikinci birleşimi için toplanmış bulunuyoruz. Bir sayım yapalım, yoklama yapalım.
Hıdır Akyürek, Ali Şahinoğlu, Mahmut Fındık, Salih Gazozcu, Yavuz Bektaş, İsmail Özcan, Tuncay Sapan, Sezai İnci, İsmail Yemen, İlter Kalkan, Fatma Ersöz, Seçil Manav, Ali Avcıoğlu, Mehmet Doğan Tunç, Merve Ünsal, Harun Orhan Top, Abdurrahman Kırgız, Adnan Özel, Kamil Poyraz, Gül Kurt, İsmail Seyhan, Ömer Çoban, Ayhan Uçan, Osman Kırtaş, Nurettin Oydu.
Evet, yeterli çoğunluğumuz vardır. Ee, birleşimin oturumunu açıyorum. Geçen birleşimde aldığımız karar doğrultusunda kesinleşmiş gündemimizin altı ve sekizinci maddelerini Plan Bütçe Komisyonu'na sevk etmiştik. Plan Bütçe Komisyonumuz çalışmalarını tamamlamış ve e, meclisimize kararlarını sunmuştur. Evet, bu konuda Plan Bütçe Komisyon kararlarımızı bakalım. Evet.
Belediye Meclisi'nin yedi dört iki bin yirmi iki tarih ve yirmi dokuz nolu kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen gündemin altıncı maddesinde ekonomik verilerin olumsuz seyretmesi sonucu oluşan yüksek enflasyon karşısında gıda giderlerinin de yüksek oranda arttığı görülmektedir. Bu nedenle hayatlarını sosyal yardımlarla idame ettirmekte zorlanan ve bu sebeple müdürlüğümüzden yakacak, eğitim, kırtasiye, giyim, kuşam ve gıda gibi yardım talebinde bulunan ihtiyaç sahibi hemşerilerimiz ile Can Suyu projemizden yararlanan hemşerilerimize dahil olmak üzere tümüne Ramazan ayında bir nebze katkı sağlamak amacıyla bir defaya mahsus olmak üzere iki yüz yetmiş lira Ramazan yardımı yapılması konusunun görüşülmesi. Verilen karar, ekonomik verilerin olumsuz seyretmesi sonucu oluşan yüksek enflasyon karşısında gıda giderlerinin de yüksek oranda arttığı görülmektedir. Bu nedenle hayatlarını sosyal yardımlarla idame ettirmekte zorlanan ve bu sebeple müdürlüğümüzden yakacak eğitim, kırtasiye, giyim, kuşam ve gıda gibi yardım talebinde bulunan ihtiyaç sahibi hemşirelerimiz, hemşerilerimiz ile Can Suyu projemizden yararlanan hemşerilerimize dahil olmak üzere tümüne Ramazan ayında bir nebze katkı sağlamak amacıyla önceki dönemlerde verilen gıda kolilerinin karşılığı olacak şekilde yapılan incelemeler sonucu bir defaya mahsus olmak üzere üç yüz on lira Ramazan yardımının sosyal destek kartı ile yapılmasına komisyonumuzca oy birliğiyle karar verildi.
Evet değerli meclis üyeleri, komisyonumuz oy birliğiyle Bir koli değeri olacak oranda sosyal destek kartı ile yardım yapılmasını karar vermiştir. Komisyonumuzun bu kararını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet.
Belediye Meclisi'nin yedi dört iki bin yirmi iki tarih ve yirmi dokuz nolu kararı ile Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen gündemin sekizinci maddesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin F bendi gereğince Bozüyük Belediyesi İktisadi ve Sosyal Tesisler İşletmelerinde üretilen ve satışı yapılan ürünlerin üretim maliyetlerine meydana gelen artışlar nedeniyle satış fiyatlarının görüşülmesi. Verilen karar beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinin F bendi gereğince Bozüyük Belediyesi İktisadi ve Sosyal Tesisler İşletmelerinde üretilen ve satışı yapılan ürünlerin girdi maliyetlerine meydana gelen artışlar nedeniyle satış fiyatlarının komisyon kararı ekinde iki sayfa olarak listelenen ürünlerin kabulüne komisyon üyesi Harun Orhan Top'un red oyuna karşılık komisyonumuzca oy çokluğuyla karar verildi.
Evet, değerli meclis üyeleri, gündemimizin sekizinci maddesini içeren tesislerimizdeki ücret tablolarını komisyonumuz oy çokluğuyla, e, karar altına almıştır. Komisyonumuzun kararı doğrultusunda oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Değerli meclis üyeleri, Nisan ayı meclis toplantılarımız burada sona ermiştir. Bundan sonra Mayıs ayı meclis toplantısı Ramazan Bayramı'nın çarşamba günü dördünde bitmesini mütakiben bir gün aradan sonra altı Mayıs Cuma günü on dört otuzda yapılacaktır. Saygılarımla iyi günler diliyorum herkese.